Dostlar selam. Marvel'ın bu hafta vizyona giren filminin videosunu yapmazsak olmazdı tabii. Ve biz de sizlere bu videoda Marvel yapımı Galaksinin Koruyucuları 3 hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bizlere destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Geçmişten tartışmalı alıntılar nedeniyle kovulduktan sonra Mart 2019'da James Gunn birçok kez Başkan Alan Horn'la görüştükten sonra Disney tarafından filmin yönetmeni olarak görevine iade edildi. Horn bu kararı Gunn'ın halktan özür dilemesine ve sonrasında durumu ele almasına dayanarak verdi. Thor Ragnarok filminin yönetmeni Taika Waititi'nin James Gunn projeden geçici olarak kovulduktan sonra yönetmenliği devralacağı yaygın bir şekilde söylendi. Ancak Waititi bunlar James'in filmleri olduğunu iddia ederek bu seçeneğin kendisi için asla masada olmadığını açıkça belirtti. James Gunn yönetmen olarak kovulduktan sonra aktör Dave Bautista Gunn'ın en sesli destekçilerinden biri oldu ve James Gunn şimdiye kadar tanıştığım en sevgi dolu, ilgili, iyi huylu insanlardan biri. Nazik ve umursayan biri. O hatalar yaptı. Hepimiz yaptık. Ona olanlardan hoşnut değilim. Bautista, stüdyo Gunn'ın bu film için orijinal olarak yazdığı senaryoyu kullanmazsa sözleşmesinden çıkarılmayı talep edeceğini bile belirtti. Gunn daha sonra yeniden işe alındı. Bu film, Galaksinin Koruyucuları ikinci filmden tam 6 yıl sonra yayınlandı ve bu, Marvel'da bir devam filmiyle arasındaki en uzun boşluğa işaret ediyor ve 5 yıl 6 ay arayla yayınlanan Doctor Strange ve Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında tarafından kırılan rekoru geride bırakıyor. Adam Warlock karakteri bir önceki film olan Galaksinin Koruyucuları 2'de oynayacaktı. Ancak James Gunn çok fazla karakter olduğunu düşündüğü için filmden çıkarıldı. Will Poulter, Adam Warlock rolüne seçilmeden önce rol için George MacKay ve Regé-Jean Page düşünülmüştü. James Gunn, Wells'in karanlık bilim kurgu hikayesi Doktor Moreau'nun adasına dayandırdı. Gunn, Kayıp Ruhlar Adası'nın uyarlamasının büyük bir hayranıdır. Marvel sinematik evreninde Jon Watts'ın yönettiği Spider-Man filmleri ve Peyton Reed'in yönettiği Ant-Man filmlerinin ardından her üç film içinde aynı yönetmenin olduğu üçüncü üçlemedir. Bu film, 1000'den fazla oyuncuda 23 binden fazla protez kullanılarak tek bir filmde en çok kullanılan makyaj rekorunu kırdı. Filmde Wall karakterini canlandıran Jennifer Holland ve James Gunn gerçekte evliler. Uzaya çıkan ilk hayvanlardan biri olan Rus köpeği Laika'ya bir övgü olarak bu filmde Cosmo'ya dişi bir cinsiyet veriliyor. Bu film 8.4 puanla IMDb'de serinin en iyi filmidir.